Yok şuraya bağlayayım, buraya bağlayayım. Menzil bu işlerde çok istismar ediliyor maalesef. İşte yok menzilciyiz, menzile gittik, bağlandık. Menzile kurban olayım mübarek. Tasavvuf mer- mekanı, merkezi yani. Onlar öyle şeyi isterler mi? Orada ulema var, müderrisler var, meşayih var, saadat var. Hiç öyle bir şeyler isterler mi ya? Sen geliyorsun burada kimi methediyorsun? Cennette cinsiyet yok, cehennemde ateş yok diyen dinsiz adamı şeyh diye onu methediyorsun ya. Millete onu teşvik ediyorsun yani. Ondan sonra adamlara bakıyorsun. Yok Yeni Şafak'ta yazar. Efendim İsmail Kılıçarslan. Yok öbürü, yok beriki. Ondan sonra e, bir isimlerle işte kendilerini bir yerlere sokmuşlar. Ondan sonra bir prim yapmışlar, P R yapmışlar. E, kimisi de T R T'de bayağı bir o Serdar Tuncer midir nedir? Ondan sonra şimdi akıllı kim, ahmak kim ondan bahsediyor. Sen ne anlıyorsun ya? Akıllı kim? Kur'an'a, sünnete tabi olan. Ehl-i sünnete tabi olan. Ahmak kim? Kur'an sünnete tabi olmayan. Bunun başka izahı var mı? Sizin cennetinizde kimseye yer yoktur. Cennet Allah'ın ya. Cennet Allah'ın Celle Celaluhu. Adam cerrahi şeyh olmuş, bilmem ne şeyh olmuş, Nakşibendi şeyh olsa ne yazar ya? Cennette cinsiyet yok diyen ayetleri inkar ediyor. Ben burada zayıf hadisi inkar etti diye mi reddiye yapıyorum? Nerede kaldı ki onda da reddiye yaparım yani. Ama nasları inkar ediyor, ayetleri inkar ediyor. Cehennemde ateş yok ne demek ya? Böyle bir mülhitlik, zındıklık e, olur mu ya? Osmanlı'da Şeyhülislam mevkiinde e, Kudat e, makamında mahkemeye çıkarılsa, müclisi müşteki olsa böyle dedi bu sohbette diye. Ne olur bu adam durum? Ne olur yani? Bütün bin beş yüz, bin dört yüz senedir İslam tarihinde buna kim Müslüman der ya? Cehennemde ateş yok diyene ya. E ondan sonra sizin cennetinizde diyor kimseye yer yok diyor. Beni kastederek reddiye yapıyormuşum da bilmem neymiş de. Ben diyor yüzde yüz diyor şahitlik ediyorum diyor bu adam diyor. Allah dostlarından da diyor. Kaddesallahu sirrahu diyor bir de. La havle ve la kuvvete illa billah. Sen bir, bir, bir fren yap ya, bir fren yap, bir fren yap. Allah'ın ayetlerini inkar edenlere kaddesallahu sirrahu diyen ne olur ya? Ya istediğin dünyanın hocasına soralım ya. Beni adam yerine koymuyorsun. Ben de kendimi adam yerine koymuyorum. Ama dediğim lafın ne konuştuğuma da bir bak. Ben dediğim için her dediğim Allah bir desem yalan diyorsun ya. Adamın sesi var burada Erkam Radyosu'nda. Cinsiyet yok diyor ya. Cinsiyet yok. Ne demek cennette ya? Kur'an'ın inkar ya. Ondan sonra diyor sizin cennetinizde kimseye yer yok. E ben bu adamı ipini pazara çıkartmayacak mıyım bu adamları? Öbürü şeyh olmuş, öbürü alim olmuş, öbürü siyerci olmuş, öbürü bilmem ne olmuş, öbürü fıkıhçı olmuş. Milleti gavur ediyorlar.
Ayet hadis inkar ediliyor. İcma, ümmet, ittifaklı konular yani. İttifaklı konular. Ha, tarikattaki rabıta veya tarikata intisap şart mıdır, değil midir, rabıta var mıdır, yok mudur? Bunlar yani benim açımdan ittifaklı konu ama şu anda ümmetin zaruriyatı diniyesi değil yani. Ben bu tartışmaları artık açmıyorum. Reddiye bile yapmaya lüzum görmüyorum. Çünkü neden? Burada ateistlik, deistlik, burada dinsiz imansızlık, burada ayetlerin nasları inkar konuları çıkmış ortaya. Ben bu gençlerin imanını nasıl muhafaza edebilirim canım? Ben kafamı kuma gömemem yani. Herkes, aa nasılsın Hoca Efendi? İyiyiz Hacı Efendi. Ondan sonra hoşaf sot, kuyruk salla. Herkes de, aa Cübbeli de bize geldi be. Cübbeli de iyi adam ya falan. Kötü deyin bana ya. Sövün bana ya. Hiç umurumda değil. İstediğiniz kadar benim aleyhime konuşun. Ben hakkı söylemeye devam edeceğim. Benim kendimi sevdirme derdim yok. Sizden para toplama derdim yok. Sizden rey isteme derdim yok. Gelmişim altmış yaşına ya. Çukurum be- bekliyor beni. Mezar bekliyor beni. İsmail Kılıçarslan'ın, Serdar Tuncer'in bilmem neyin hatırı için zındıkların, Allah'ın ayetlerini inkar edenlerin medyesine, mason localarına kayıtlı adamların rakattesallahu sirruhu demeye göz mü yumacağım? Ya git işine ya. Kimsiniz, nesiniz yani? İlmi vasfınız ne, sıfatınız ne ya? Gidin bir medreselerden, efendim bir mollaların önüne oturun. Şarkta, garpta nereye giderseniz gidin. Bir icazet alın bakayım da. Ondan sonra konuşun bakalım. İcazeti var mı senin? Yok. İcazet ne demek? Din adına konuşmaya izin demek. Sen icazetin yok. Şu anda İmam Hatip'ten, ilahiyattan diploma almak icazet değildir ki. İcazet medreseden alır. Sen kaç sene diz çökmüşlüğün var ya? elli seneyi geçti. elli sene. Hani yedi yaşımızdan beri diyelim de <laughs> elli seneyi geçti ya. Diz çökmüşük, oturmuşuk. Haddimizi bilmişik. On binlerce sayfa kitap yazmışık. On binlerce sayfa. Kitap yazmışık ya. Yüzlerce eser yazmışız. Bu kadar ulema evliya görmüşüz. La havle ve la kuvvete illa billah. E sen şimdi biz fetvayı niye kalıyoruz? Kalender Hoca'ya soruyoruz. İşte efendim e, ihtisaslı ulemaya müracaat ediyoruz. Çünkü herkesin ihtisas alanı var. Benim o işte vaktim olmadı. İhtisasım yok. Bir şey biliyorum. Ya olsun diyorum. Mahmud Efendi Hazretleri öyle gördüm. Bir daha bir kitaba bakalım evladım derdi. Bir daha bir kitaba bakalım. Dünyanın en büyük alimiydi yani. Fıkıhta da, usulü fıkıhta da, her ilimde zirveydi Mahmud Efendi Hazretleri ya. Ulumul Kur'an'da da, hadiste de hepsini ezbere biliyordu yani. Ben bunun şahidiyim. Kendi şeyhim diye şey yapmıyorum, abartmıyorum yani. Haşa. Abartmak mübalağa yalandan gelir yani.
Ama yine bir kitaba bakalım der. Sen nasıl işkembe-i kübradan atmasyona devam ya? Ben şahidim diyor ahirette falan başınız. Ve yevme kumul eşhad, şahitler dikileceği günde göreceksin Allah'ın huzurunda. Sen neye göre şahitlik ettin ya? Şimdi burada da et bakayım. Cennette cinsiyet yokmuş da cehennemde ateş yokmuş diyene. Şahitlik et bakalım. Keburat kelimete tehrucu min efvahihim. Ağızlarından çıkan ne büyük kelime oldu. İn yekulûne illâ keziba diyor Allah-u Teala. Bir şey konuşmuyorlar ancak. Yalan konuşuyorlar. İstediğin alim gelsin e, böyle adama kaddesallahu sirruhu diyen ne olur ya? Allah Teala ya Rabbi kurban oldum Allah bu İsmail Kılıçarslan'dır vesairedir. Bunların hidayeti mukadder ise, acil ıslahları nasip ise, acil hidayetlerini takdir eyle, ehl-i sünnet mezhebine bunları raci eyle, hangi e, salih zatlardan tanıdıkları varsa onların yüzü hürmetine, onlara hakkıyla intisap nasip eyle ve ben bunlara dua ediyorum. Amma ve lakin kurban olduğum sana, ilmi ezelinde gaybı sen bilirsin. Biz bir şey bilmiyoruz. Eğer ıslahları mukadder değilse, hidayetleri mukadder değilse, bu gençleri, çoluk çocuğu, milleti batıla sevk edecekler, devam edeceklerse, Ya Rabbi şerlerine kifayet eyle. Bunların kalemlerini yazdırma, sözlerini dinletme, hükümlerini sürdürme ve bu milleti, bu, onlar birkaç misal. Bunlar emsal, ilimsiz, cehaletle insanlara fadallu, adallu, ahir zamanda fesuilu feeftev bi gayri ilim, sorgu sual edildiğinde, kendine bir şey yöneltildiğinde veya yönetmeye de lüzum yok bunlara zaten. At, atış serbest. İlimsiz fetva veren, ilimsiz din adına görüş açıklayan, ilimsiz insanları cennete yollayan, bilgisiz şahitlik yapan ve sapıtan ve saptıran bu e, zümreden Müslüman halkımızı halas eyle. Amin. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Ankara'yı bir zaman bu duayı tahkik eyle Allah'ım. İcabetine mazhar eyle. Salli alâ seyyidina.